Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta hepinize komiklik yapacağım. Komiklik, komiklik, komik, komik, komiklik, komiklik. Yiyorum la. Lan böyle yürüme mi olur? La bacaklarım arkaya gidiyor ama ben yan yan gidiyorum. La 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 la. Aa, aa öptüm. Öptüm. Aa, ayıp. Bu ne? Aa, kapı. Kapı. Bu ne? Buton mu? Aa, suya düştüm. Ayıp. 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 Şuna bak. Ayıp. Ayıp işte ayıp. Ayıp da ayıp. Ayıp. Çok ayıp. Değil mi arkadaşlar? Aa, kapı açıldı. Bak hele. Kapı açıldı la. Kapı açıldı. İyi de zaten istediğimiz yerden gireriz. Bak ben buradan girdim. La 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 la. Eh, eh, eh. Oturdum. Eh, eh. Anne ne ne. La ağacımı kestiniz. Dur lan ben de keseyim. Şunları da keseyim lan. Evet arkadaşlar, belki bugün gülmeyecek gibisiniz ama lafı uzattım bilerek. Ee, belki gülmeyeceksiniz.
Evet, gül, gülmeyecekler bence.
Ee, ama ama içinizden eğer gülen de olursa yani ne olur beğensin. Beğen beğen beğensin. Beğen beğen beğensin. Ana denize geldim la. Heh, bu ne? Ana yüzmeyi öğreniyorum. La. Arkadaşlar ciddiyim. Ben suya düştüm, canım da su çekti. Evet. Evet. La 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 la. Kırmızı başlıklı kız gibi konuştum anne. La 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 la. Ben yürüyorum. Ben yürüyorum. Ben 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 yürüyorum. Ben yürüyorum. Ben yürüyorum. Yürüyorum. Ben yürüyorum. Ben yürüyorum. Aa, ama ben suya battım. Evet arkadaşlar. Bilmem. Batman gibi.
Eh, uçtum la. Uçtum mu la ben? Uçuyor muyum la? Anne, uçuyorum la. La, bu bu kanatlandırır. Anne, bu ne la? Ana, bilgisayar buldum. Bilgisayar. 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 Bilgi bilgisayar. Bilgi bilgisayar. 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 Balkabağı gücü. Balkabağı gücü. Balkabağı gücü. Balkabağı gücü. Balkabağı gücü. Bilgisayarda bir şeyler araştırayım. Evet. Evet. Çok doğru. Merhaba arkadaşlar. Ee, maalesef bugün belki gülmeyeceksiniz, belki güleceksiniz ama belki biraz komiklik oldu gibi. Hadi üstünüze zıplayayım ben. Vıçık, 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 vıçık. Vıçık. Ana uçuyorum lan. Lan yapma abi. Lan düştüm, düştüm. Ana lan yüzüyorum. Lan yüzme. Yüzme. Yürü git. Yürü git bak korkuyorum ben senden. Yürü git. Evet arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar. Dırıt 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 dırıt.